Biri kaleci forması giyiyor. Bunların da kayıt, kayıt mı oldu? Ha? Kayıt mı oldu?
Güzel birkaç tane. Bana geç. Kaleci. Ne yapabiliriz? Kaleci var. Evet, al. on beş top. Abi çalma. Ver adamı. Evet, gel Kayra. Öne gel. Öne gel Kayra. Evet, az önceki gibi geçer misin? Biraz geriye? Vur, çabuk çabuk çabuk. Aferin.
Abi yavaştan koşsun da biri bir netlesin kameraya.
Efendim?
Dur öyle, top öyle kalsın.
Çizgiye bas geriye. Geriye. Hazır. Oğlum topu kafanın üstüne kaldırsana. Ya Eren. Çocuklar taştan gol de yeriz, gol de atarız. Onun için güzel at. Evet, aferin.
Gel siz de gelin. Geçin. Siz de gelin şöyle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Geçin gidin.
Geç git. Devam et. Evet. Turuncular burada kalsın.
Evet hadi maça başlayın. Ee, Erdemli Belediyesi olarak başkanımızın Erdemli'mize hediye ettiği Avgadı Yaylası'ndaki spor kompleksimizde yaz dönemi e, normal senelerde Haziran ayı itibariyle ama pandemiden dolayı bu sene Ağustos başı itibariyle kurslarımıza başladık. Burada e, çocuklarımız sağlıklı bir, bir birey olarak yetişmesi için burada birçok eğitimler almakta. Tenis kortumuzda tenis eğitimi, e, futbol sahamızda futbol eğitimi, spor eğitiminin yanında iyi bir fert olabilme, sağlıklı yaşam, disiplin, çalışma azmi ve nihayetinde de Atatürk'ün de dediği gibi sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah çocuklarımız ileride vatanını, milletini en iyi şekilde temsil edecek kabiliyetleri buradaki kurslarımızda kazandığı e, özelliklerle sağlayacaklar. Buradan Erdemli'mize, Avgadı Yaylamıza yakın tüm çocuklarımızı, beş on dört yaş arasındaki çocuklarımızı ücretsiz olan Erdemli Belediye'mizin kurslarına bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, bir daha yapalım, bir daha gel gel. Ver ver. Oğlum iki kişi daha git şuraya.
İsim o Arda'nın hali ne lan?
Şuraya iki kişi daha git. Gel oraya. Çoğaltalım biraz. Üst üste durma, açıl ama açıl. Oğlum hani topumuz? Ver, top var mı? Ver.
Olabilir, olabilir. Gel, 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 gel. Gel. Aferin. Evet, gel. Aferin. Evet, gel. Evet.
Çekil kardeşim, çekil.
Aferin.
Çık çık çık.
Evet. İyi vur. Evet, gel.
Hadi Alper.
Gel.
Pas. Ayak içi. Kontrol pas.
Ulan neyse çok çok değil mi zaten?
Gel şöyle gel. Evet, devam açıl. Ayak içi.
Onlara ben belde forması.